Evet sevgili canlar, bugün Kuzey Ren-Vestfalya Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu'na bağlı bölge cemevleri olarak bölge toplantımızı yapıyoruz ama öncelikle Türkiye'de direniş ruhuyla, Gezi'nin direniş ruhuyla, Gezi'nin mücadelesiyle bütün cemevlerimizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Biliyorsunuz Türkiye'den bütün kimliklerin özgürleşmesi, tekçiliğin, baskıcılığın sona ermesi için Gezi'de bir mücadele verildi. O suskunluğu kıran, o suskunluğu kırıp mücadelede sloganlarını haykıran, birlikte bir arada özgürce yaşayabilmenin koşullarını araştırıp o koşulları yaratmak için bir cesaretle Taksim Meydanı'na çıktılar. Ve o cesaret ve direniş ruhuyla bütün Türkiye'de yaşayan farklı kimlikler kendilerini orada buldular. Ve kimliklerinin, inançlarının, düşüncelerinin ne olursa olsun yaşanası bir ülke için, demokrasi için bir araya geldiler. Ama mevcut siyasi yapı tekleştirenler buna karşı bir operasyonlarla birçok gencimizi, aydınımızı, canlarımızı katlettiler. Üstelik o da yetmiyormuş gibi hala Gezi davasında bir sürü insana müebbet hapis vererek cezalandırmaya çalıştılar. Yani demokrasi talebinde bulunmak, ortak bir yaşamı geliştirmek, özgürce yaşayabilmek, kimliklerini, inançlarını özgürce yaşayabilmenin suç olduğu bir ülke maalesef. Onun için biz şuradan haykırıyoruz. Gezi'ye de, Gezi ruhuna da, orada kaybettiklerimize de sahip çıkıyoruz. Haksız yargılamalara da karşı çıkıyoruz. Adaletin yerine geleceği, bütün bu çürümüşlüğün son bulacağı bir düzen kurulana kadar mücadelemize de devam edeceğiz. Sevgili Genel Başkanım da böyle burada bir şeyler söyleyecek. Buyur sevgili Genel Başkanım.
Eyvallah.
Öncelikle Gezi direnişinde yaşamını kaybeden gençlerimizi, yiğitlerimizi bir kez daha saygıyla, özlemle, hasretle anıyoruz. Gezi'ye her türlü baskıya rağmen, her türlü tehdide rağmen, tutsak edilmelerini bilmelerine rağmen geri adım atmayarak Gezi'ye sahip çıkan ve bu sebepten dolayı demokratik haklarını kullanmaktan kaynaklı değerlerini savunmak adına bugün cezaevine atılan, tutsak edilen bütün dostlarımıza, canlarımıza, yurtseverlere, herkese de buradan Almanya'dan kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Gezi bizim açımızdan Türkiye'nin kurtuluş reçetesiydi. Gezi vicdandı, Gezi özgürlükçüydü, Gezi birleştiriciydi, Gezi Türkiye'nin geleceğiydi. Türkiye'nin geleceğini karartmak isteyenler, Türkiye'nin geleceğini yok etmek isteyenler, Türkiye'yi ve Türkiye'nin bütün toplumlarını kendine benzetmek, yani resmi devlet ideolojisiyle açıklarsak herkesi Türkleştirmek isteyen, herkesi Müslümanlaştırmak isteyen zihniyete karşı bir başkaldırışıydı Gezi direnişi. Bu nedenle bu kadar çok saldırdılar. O nedenle bu kadar barbarca hareket ettiler. O nedenle de hukuku siyasallaştırarak insanlar üzerinde bir kılıç gibi, bir demokrasi kılıcı gibi kullanmaya çalıştılar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar. Deniz bitti, kara göründü. Artık hangi türlü baskı unsurunu hayata geçirirlerse geçirsinler, ne Gezi direnişi bundan sonra geri adım atar, ne Türkiye halkları bundan sonra geri adım atar. O anlamıyla da Avrupa Alevi Hareketi her koşulda, her yerde Gezi'ye sahip çıkan, onun arkasında duran, o mücadelenin bir parçası olmakla gurur duyduğunu kamuoyuna birçok defa dile getirdi. Yine 2015-2016 tarihlerinde Gezi'ye sahip çıkan büyük bir mitingle de bunu dünya kamuoyuna anlattık. Bir kez daha söylüyoruz. Türkiye'de siyasallaşan hukukun, adaletin aldığı kararı asla ama asla tanımıyoruz. Hem hapishanelerde tutsak edilen yoldaşlarımızın, dostlarımızın, canlarımızın kurtulana kadar, özgürlüklerine kavuşana kadar, hem AKP, MHP, Cumhur İttifakı, bu şeriatçı faşistlerin iktidardan alaşağı edilene kadar Avrupa Alevi Hareketi elinden geleni sonuna kadar yapacağını bir kez daha kamuoyuna buradan duyuruyoruz.
Yaşasın Gezi, yaşasın Gezi direnişine sahip çıkanlar, yaşasın demokrasi ve özgürlükten yana olanlar. Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu olarak diyoruz ki Gezi biziz. Eğer suçlayacaksanız, zindana atmak istiyorsanız hepimizi de atın. Yakında zaten yanınıza da geliyoruz. Türkiye'ye de geleceğiz. Sizden korkan da sizin gibi olsun diyorum. Bir kez daha bu davaya sahip çıkanlara teşekkür ediyorum. Herkesin verdiği mücadelenin, verdiği emeğin önünde saygıyla eğiliyorum.
Her yer, her yer Taksim, her yer direnmiş.